Alabildiniz mi izni?
Gerekli tüm yerlere başvurularımızı yaptık. En kısa zamanda çıkacağını umuyoruz.
Hapishaneden bir haber var mı? Onları geri oraya yollamayacağız değil mi?
Yok, başka bir hapishaneye sevk edecekler. Ama bakın sizinle açık konuşacağım.
Ama?
Bu tür olaylar tekrarlanabiliyor. Yani başka bir hapishaneye de sevk edilseler, yani bu saldırı yapan kişi ya da kişiler peşini bırakmayacaklardır.
Ya Firuzan, onları ölüme terk etmeyeceğiz değil mi? Ya bunun bir çaresi çözümü yok mu?
Savcıyla ve cezaevi müdürüyle konuşup özel hücreye alınması konusunda elimden gelen her şeyi yaparım. Ama dediğim gibi yani bu adamların sağ solu belli olmaz.
Öldürecekler onu.
Dilşat bir sakin ol.
Öldürecekler.
Peki bunu kimin yaptırdığını bulamaz mıyız? Yani Aziz'in bir sürü tanıdığı var. Araya birilerini soksak.
Elimden gelen her şeyi yapacağım. Siz gönlünüzü ferah tutun lütfen.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hala inanamıyorum ya. Düştüğümüz şu duruma inanamıyorum. Şuraya bak. Hastane yatağına kelepçelenmiş yatıyoruz. Daha birkaç saat önce leş gibi hapishane tuvaletlerini temizlerken şişlendim resmen. O da provasıymış. Çok yakın zamanda öleceğim. Benim bir oğlum var ya. Bana sana bir şey olursa ona kim bakacak baba?
Düşünme artık bunları. Annesi var, halası var. Canları gibi seviyorlar onu.
Öleceği zamanı bilmek insanı delirtir derler ya baba. Beni delirten ne biliyor musun? Pişmanlık. İşim işim diye debelendim durdum gece gündüz. Oğlumun en önemli günlerini bile kaçırdım. Sorsan en sevdiği film ne onu bile bilmem. En son neye en çok güldü onu da bilmem.
Üzme artık kendini. Sen ne yaptıysan oğlun için yaptın. Ona daha iyi bir gelecek hazırlamak için yaptın. İleride bir gün o da anlayacaktır bunu.
Ve ben anladığını bile göremeyeceğim.
Hayat ne çok pişmanlıkla dolu.
Baba sana bir şey soracağım. Ömer'i gerçekten sen mi öldürdün?
Bu sessizliğini evet olarak mı kabul etmeliyim? Hadi baba söyle. Savaş denen adam durup dururken musallat olmadı bize değil mi? Ömer'i sen öldürdün değil mi?
Hayır. Ben öldürmedim. Necati öldürdü.
Ne? Abim mi? Neden? Nasıl ya?
Çocuklarım var benim. Daha çok küçükler. Sadık! Beni duymuyor musun? Kimseler yok mu? Duymuyor musun beni Sadık? Yardım edin!
Demek ondan öyle. Durmadan içiyor. Ayık olmaya tahammül edemiyor değil mi?
Kimsenin bilmesini istemedim. Zaten çok eziyet çekti çocuk. Bilirse daha beter olacaktı.
Daha ne kadar beter olabilir ki? Adamın hayatı mahvoldu. Alkolik işe yaramaz birine dönüştü.
Ne yapsaydım oğlum? Abini ihbar mı etseydim?
Hayır tabii ki. Bütün suçu üzerine alıp yıllarca sakladın. Annemden bile. Sevdiği adam senin öldürdüğünü sanarak yaşadı öldü değil mi?
Yapacak bir şey yok. Sır saklamanın da bir bedeli var oğlum.
Doğru diyorsun. Sır saklamanın da bedeli var. Hepimiz o bedeli ödüyoruz işte. Kadere bak be baba. İki oğlun da katil oldu desene.
Abi kim biliyor burada olduğumuzu?
Kimse bilmiyor. Merak etmeyin. Burası benim inziva evim. Hatta uydudan bile yerimizi tespit edemezler. O kadar gizli yani.
E keşke yurt dışına kaçmak yerine buraya gelseydik.
<laughs> Cici annem burada sıkılırdı bir tanem. Hem merak etme onlar güvende. Firuzan'la Dilşad'a kimse bulaşmaz.
Ne bileyim ya. Merak ediyorum onları. Nasıllar acaba? Bir telefon falan yok mu? Bir seslerini duysam en azından.
Yok bir tanem. Burada telefon çekmez. O sayede güvendeyiz ya. Telefonu kullanırsan yerini herkes bulabilir. Değil mi Maraşlı?
Nereden bileyim ben bilişim uzmanı mıyım?
<laughs> Onun için demedim. On parmağında on marifet, o da vardır sende.
Sen onu bunu bırak da de bana. Biz tam olarak neredeyiz?
Biz tam olarak Şile taraflarındayız. Yo, Beylikdüzü de olabilir. Sancaktepe'de diyebiliriz. Nereden baktığına bağlı.
Nerede olduğumuzu söylemek istemiyor musun?
Nerede olduğumuzun ne önemi var bir tanem? Abin yanında işte. Ben yanındayken de kimse sana zarar veremez. Tabii Maraşlı iyileşip gücünü toplayıncaya kadar. Öyle onun yerini almak istiyormuşum gibi bir niyet anlaşılmasın.
Nasıl kurtulacağız biz bu belalardan? Abim nasıl kurtulacak? Babam nasıl kurtulacak?
Üzgünüm bir tanem. Onların kurtulması çok mümkün görünmüyor. Hayat böyle işte. İşlediğimiz günahlar peşimizi bırakmıyor. Öyle sırlar var ki adamı mezara bile götürüyor. Ben kendi babamın katiliyim. Şimdi öğrendim mi gerçeği? Ha Maraşlı. Bazı sırlar Maraşlı adamı mezara götürür.
Size afiyet olsun.
Gergin mi biraz?
Yani gergin.
Bana bak. Yoksa kahramanlık yapamadı diye mi öfkelendi? Gerçi haklı. Kahramanlık yapmak da en çok Maraşlı'ya yakışıyor galiba ha?